Merhaba felsefe dostlar. Son sözü felsefe söyler. Felsefe, insan kalmaya çalışmaktır. Felsefe bilgi uzmanlığıdır. Yeni bir yayına başlıyoruz. İyi geceler, iyi akşamlar felsefe dostlar. Bugün çok ciddi, önemli ve kısa bir yayın yapacağım. Bugün ciddi olmak istiyorum. Önemli, çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Felsefemizde çıktıkça çıkıyoruz. Yüksek bilinçle bilinç üstünden dolaşıp duruyoruz. Ve bilinçaltına bakıyoruz. Bilince bakıyoruz. Sezgisel yaşama bakıyoruz. Ve birçok yeni fikir, bilgi geliyor orada. Esinleniyoruz. Ve o nedenle bugün yayın yapmayı düşünmüyorum ama bir yine bir fikir oluştu. Benim onu felsefe dostlara sunmam gerekiyor. Bunu kendimce olgunlaştırıp, derinlemesine düşünüp, detaylı olarak konuşabilirdim. Ama bu giriş mahiyetinde yapacağım. Bu konu çok önemli ve felsefe için de çok önemli bir konu olacak. Çünkü felsefemizin teorisi olan Doğa Aynası teorisi üzerine çalışırken, düşünürken birden fikir oluştu. Dedim, bu mu dedim? Olan ve olmakta olan. Bunlar mı? Şok oldum. Çok şaşırdım. Şimdi bu tespit ettiğim bilgiyi sizlere söyleyeceğim. Ama öyle diyeceksiniz ki, öyle, öyle basit bulacaksınız ki, yani hiç şaşırmayacaksınız. Hiç şaşırmayacaksınız. Bu konu diyeceksiniz çok basit. Bu kadar basit. Bakın, gözümüzde, önümüzde olan bir gerçek o kadar basit ki, o kadar kolay ki bunu unutuyoruz. Gözümüzün önünde kaçırıyoruz. Yani şimdi konuyu anlatacağım ama önemini anlatmak istiyorum. Çünkü bulduğum fikri söylersem şimdi değeri bilinemeyecek. Bu söyleyeceğim konunun çok değerli olduğunu anlatmaya çalışacağım. Bu arada siz de onu görmeye hazır olacaksınız. Bu canlılık için, insan için çok önemli bir konu. Bakın, felsefe bakımından.
Hangi konuyla ilgilenirse bütün kapılar oraya çıkacak bir konu. Bu temel bir konu. Bir bu konu önemli. Bu konuyu nasıl buldum? Yani bu konunun önemini anlatacağım. Nasıl bulduğumu anlatacağım. Konuyu söyleyeceğim. Notlarıma yazdım. Bakın. İkinci bölümde yazdım. Birinci bölümde felsefenin insan için ne anlama geldiğini bahsedeceğim. Özellikle felsefemiz konusunda. Ben şu anda bütün sözlerim, konuşmam bilinçlere aittir. Eğer beni dinliyor ve sıkılıyor, anlamıyorsanız siz sezgisel yaşamlısınız demektir. Test yapacağım. Beni dinleyen ve sözlerimi anlayan kişiler bilinçli halde bulunmaktadır. Neden böyle bir şeydir? Bakın, bilinçli olmayanı suçlamıyoruz. Neden bilinç olmuyor? Bilinç kullanılmıyor, sezgisel zihin kullanılıyor, yaşam kullanılıyor dinlerken. Algı. Algıda seçicilik, bilinç, bilinç, dinleyen bilinç olarak, bilinçli olarak dinlerse söylediklerim unutulmayacak konulardır. Ama benim söylediğimi sezgisel olarak dinlerseniz unutacaksınız. Ertesi gün uçacak kafanızdan. Ama benim söylediklerimi bilinçli olarak dinlerseniz unutamayacaksınız arkadaşlar. Yani biraz iddialı gibi konuşuyorum ama yani bu konunun önemi olduğu için biraz dikkat çekmek istiyorum bu konuda. Şimdi biraz sonra anlatacağım. Çok önemli bir konu. Felsefe için tabii ki. Yani felsefi bir bilgi için. Bu bilgi ancak felsefeciler değerlendirebilir. Bu önemli bilgi, bu merkez bilgi insanlık için, evren için önemli bilgiyi bir felsefi düşünür, düşünürler seviyesine göre algılayabilir. Duyduğunuzda ya bu kadar basit konuyu nasıl önemsiyorsunuz hayret diyen kişi onun önemini, bakın ondan anlatıyorum, önemini şimdiden biliyorum ki ama bakın vereceğim bilgi, felsefi bilgi diğer alanlar için değil. Diğer alanlar kullanabilir. Oradan ilham alabilir. Bir meta bilgi, bir merkez bilgi bu. Platon'un idealarını, idealarını geçen, Kant'ın edebi ahlakını, edebi barış ve ahlak, ahlak için ahlaklı olma. Jean-Jacques Rousseau'nun toplumsal sözleşme. Bakın daha sayayım mı? Descartes'in düşünüyorum halde varım. Bunları geride bırakan bir fikir bu. Bu bilgi. Bu bilgi çok o kadar basit ki, o kadar gözümüzün önünde ki hep kenarından geçmişiz. Saymamışız. Nasıl olabilir bu?
Bu çok önemli bir bilgi, kendini unutturuyor. Fakat işte felsefede düşünür olarak belli bir seviyeye gelen kişi bunu görüyor, kaçamaz. Bakın oraya baktığınızda görürsünüz o bilgiyi. O bilgi her bütün bilgileri kuşatmış durumda. Tüm bilgiler onun içinde. Ama bu bilgi kötüye kullanılamaz. Hep iyiye kullanılacak bir bilgidir bu. Bu bilgiyi, vereceğim bilginin bilincine ulaşan kişi insan yaşamında, kendi hayatında bir dönüm noktası yaşayabilir. Bir kitap okudum, hayatım değişti sözünü bir bilgi aldım, hayatım değişti ve dönüştürebiliriz. Şimdi bayağı anlattım. Vereceğim, bilgiyi size vereceğim. Ama önemli, önemli şu anki öğrendiklerinizi bir kenara koyun. Bilimde, sanatta, edebiyat, felsefede. Biz felsefe özellikle konuşuyoruz arkadaşlar. Felsefe bilgileri bir kenara koyun. Bu bilgiyi bir kenara koyun. Ağır basacaktır. Çok ağır bir, bir bilgi bu. Bunu duyduğunuzda güleceksiniz. Ya çok aptalca ve çok saçma bir şey. Yani ya da basit bir şey diyeceksiniz. Ya bu kadar, bu olayı nasıl bu kadar üzerine önem verip de konuşabiliyorsunuz diyeceksiniz. İşte bu bilgi, bütün bilgilerin, felsefi bilgilerin şu anda seviyemizin de ulaştığı doğa aynası teorisinin verdiği ilhamla ve diğer konulardaki ulaştığımız bilgi. Evet, e, tamam. Uzadı biliyorum. Şimdi yeterince çok yarım saat konuşabilirim, anlatabilirim. Ama şimdi bundan sonra o bilginin açıkladıktan sonra onu açıklamak için konuşacağım. Önemini devam ettireceğim. Evet, başlıyoruz. Hazır mısınız? Notlarımı açıyorum. Ve birinci konudan sonra önce giriş konusunu yapacağım, sonra konuyu açıklayacağım. O arada siz okuyabilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Evet, iki konu, şöyle. Felsefe, insanda bilgi ve yaşamı bilince getirmektir. Bakın yaşamımız var ve düşünmemiz var. Sezgisel düşünce, bilinçaltı eylemlerimiz, hareketlerimiz var. Temel ihtiyaçlarımızdan kaynaklanan bir de bilinçsel düşünme aşaması var. Felsefe, felsefeye ilgilenen kişileri bilince getirmeye çalışır. Sezgisel yaşamdan çeker. Bir insanın felsefeye ilgilenen kişi gel der. Sezgisel yaşamı bırak, bilince gel. Bilinç tepe, tepe olarak düşünelim. Sezgisel yaşam ova olarak düşünelim. Bakın. Benzetmeye bakın. Sezgisel yaşam ova, bilinçli yaşam tepedir. Felsefe bireyi tepeye davet eder. Bu bilgilerle tepedesiniz ve ovaya bakıyorsunuz. Ovadaki, ovadaki sezgisel yaşamı görüyorsunuz. Uzun ve geniş, küresel su.
Gözlerinizin önünde her şey. Bunu bilincinizde fark ediyorsunuz. Sezgisel düşünceyle değil. O bilinçli halden sezgisel yaşama geçerseniz birden ovada bulursunuz kendinizi. Işınlanıyorsunuz. Ovadan tepeye doğru bakıyorsunuz. Orada biri var. Bilinçli olduğunu iddia ediyor. Ben bu ovadayım. Saçma, saçmalıyor diyorsunuz. Ama bilinçli aşamaya geçtiğinizde birden tepedesiniz. Ovaya bakıyorsunuz. Yani insan hem ovaya hem tepeye çıkabilir anında. Bilinçlendiğimizde tepeye çıkıyoruz. Sezgisel yaşadığımızı düşündüğümüzde ovaya geliyoruz. Işınlanıyoruz. Düşüncede ışınlanma deneyi yapıyoruz. Tepedeki de sizsiniz, ovadaki de sizsiniz. Bununla ilgili bir şiirim var hatta. Bayağı bir eski. Demek ki birbirine bağlı fikirler geliyor. Dolayısıyla felsefe bireyleri, insanları, kişileri felsefeyle ilgilenenleri bilince taşımaya çalışıyor. Bizim yaptığımız bu. Ben bakıyorum önceki yayınlarıma, konuşmalarıma, yazılarıma bilinçlenme çabaları. Hep bilinçlenme, bilinçte kalma ve o bilinci fazla zorlayınca bilinç üstüne doğru çıkma çabaları dolu ve ulaştım. Yüksek bilinç ve bilinç üstü aşamayı görebiliyorum. Bakın orada kalamıyoruz ama bakın bilince inmek zorundayız. Ve bilinç üstü, günlük hayatı da bilinçle sürdüremeyiz. Bilinçaltına, sezgisel yaşama dönmek zorundayız. İnsan sezgisel yaşam, bilinç ve bilinç üstü arasında hareket ediyor. Eğer sezgisel yaşamın altına düşerseniz bilinçaltı hareketlerinde yaşıyorsunuz demektir. Yani bir kişiyi değerlendirirken, bir bireyin düşünce, dünya görüşünü değerlendirirken, hareketleriyle beraber, yaşamla beraber bilgisini değerlendirirken bu aşamalardan hangi olduğunu saptayabiliyorsunuz. Diyebiliyorsunuz ki bu bilinçaltını yaşıyor. Bilinçaltı Freud'un dediği gibi geçmiş değil, şu anda da yaşayabiliyoruz. Bilinçaltı ögelerinin unsurları gelecekte bilinçaltı olarak adlandıracağını şu anda yaşıyorsunuz. Bunu bilinçten görebiliyoruz. Yani insan bilinçaltı yaşamı, sezgisel yaşam, bilinç ve bilinçüstü yüksek bilinç olarak dört kısma ayrılıyor. Yaşantısı ve düşünceleriyle bağlantılı olarak tabii ki. Yaşamın saf yaşamın kendisi değil. Bakın, insan diğer hareketli beden yaşamlardan farklı olarak zekasını, bilincini kullanarak bilinç var. Hızlı bilinç var. Bakın, can, tüm canlılarda bilinç var ama yavaş bilinç. Yavaş bilinçle hızlı bilinç arasında fark var. Biz direkt kullanamıyoruz. Bedenimizde değişiklik yapmak için kullanmıyoruz bu bilinci. Ama canlılıktaki bilinç bedende bilerek değişiklikler yapıyor. Ama nasıl yapıyor? Yavaş yavaş. Ağaçlara bakın kaç yılda büyüyorlar. Evrime bakın kaç yüzyıllarda, binlerce yıl, milyonlarca yılda değişim yapıyorlar. Yavaş bir bilinç işliyor canlılarda. Fakat bizde hızlı bilinç. Biz işte canlının hızlı bilinç haline gelmiş hali. Dolayısıyla geleceğim. İki önemli konumuza geleceğim. Birinci konu felsefenin insanda, insana verdiği, felsefeyle ilgilenen kişilere verdiği amaç, bilince taşımak. Sezgisel yaşayabilirsiniz. Yemek yer, işe gider gelirsiniz. Bu sezgisel yaşamdır. Ama orada kalmamanız gerekiyor. Felsefe girdikten sonra orada kalmamanız gerekiyor. Bilince yükselmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Tabii ki bilgiyle olacak. Düşünceyle yaşam, bilgiyle yaşam yaklaşacak.
İlk fırsat bulduğunuzda bilgiye, bilgiyi önceleyeceksiniz. Yaşamdan önce bilgiyi önceleyeceksiniz. Felsefe ilgilenen kişilere söylüyorum. Bilgi diyeceksiniz, daha şu anda benim için çok önemli. Yaşamdaki tehlikeleri, e, tehlikeler olmadığı sürece tabii ki. Trafikte giderken düşünemezsiniz. Ve orada uymanız gereken kurallar var. Ama rahat, sakin bir ortamdasınız. Orada bir bilgi önceliklidir. Yaşam değil, yaşamsal faktörlerinizi en durgun ve en sakin hale getireceksiniz. O zaman düşünce devreye girecek. Düşünce devreye girerken beden hareketsiz kalması lazım. En bunun en rahat bir şekli düşünce varken bedenin rahat hareket etmesi hali güvenlikli bir ortamda yürümek halidir. Ama o da zordur. Düşüncelerinizi azaltır. Sabit durması gerekiyor insanın düşünürken bilinci aşamasına gelmesi için. Yani yürürken bilinçli olamazsınız. Araba kullanırken de bilinçli olamazsınız. Sezgisel yaşantının gerekliliğine göre davranırsınız. Araba kullanırken yeni şehre taşınmayı düşünemezsiniz. Kalabalık içerisinde giderken bu evlilik devam edecek mi, bitecek mi diye düşünemezsiniz. Bir yere oturmanız gerekiyor. Beden durması gerekiyor. Zihnin, bilinci kullanabilmeniz için durmanız gerekiyor, oturmanız gerekiyor. Güvenli bir ortam, hareketsiz bir ortam gerekiyor. İşte bakın yaşamdaki, sezgisel yaşamdaki, günlük yaşamdaki, kamudaki yaşantı sezgisel olarak tıkır tıkır düzene göre işliyor. O sırada düşünce yok, orada hareket var. İnsanlığın biriktirdiği, getirdiği bir kamusal hareket, düzen var. O düzende düşünmek yok. Orada uyumak var, yaşam kendisi var. Ama siz bir önemli karar alacaksınız bilincinizde. Bedeniniz durgun ve sakin, güvenli yerde olmalısınız. Neyse, konuyu uzatıyor gibi görünüyorum. Hemen asıl konumuza geliyoruz. Bilim, felsefenin bireye faydası konusuna, amacı konusuna değindikten sonra evet, sıkı durun, günün önemli konusuna geliyoruz arkadaşlar. Evet, canlı ve insan. Canlı kendi içinde ve insanı canlının içine dahil ediyoruz. Birbirine bağlı bir varlıktır. Neden ve nasıl bağlı, etkileşimli bir ilişkilidir. Bakın, önemli konuyu duydunuz. İşte bağlılık. Ne kadar basit değil mi? Bağlılık. Bu bağlılığın sorumluluğu. Bağlıyız. Neden ve nasıl? İkisine de cevap verebiliyoruz ve giriş yapacağım. Neden bağlıyız? Cevap kendisi. Bunu ancak Tanrı bilir. Varoluşumuzun nedeni bu. Bağlıyız. Bakın. Nefes alıyoruz. Bu nefesi nereden alıyoruz? Bitkilerin ve mikrobiyolojik canlıların çıkardığı oksijenden alıyoruz. Orada bir bağlılık var. Gerçi ben şunu hatırladım. Blog yazılarımda da bunu bilinç, yani bu fikirleri basit olarak yazıyordum. Ama şimdi güçleniyor. O zaman bu önemli, yani konuyu günlük bilgi olarak ortaya koyuyordum. Ama şimdi önemli olduğunu daha da fark ediyorum. <clears throat> Nefes alıyoruz, bağlıyız. Nefes durduğu anda yoksunuz, öldünüz. Yani canlılığınızı yitirirsiniz. Var olmamız bağlantılı olduğumuz yoluyla oluyor. Bakın önemli anlatıyorum şimdi. Su içiyoruz. Su da bağımlıyız. Bir bağlılık var.
On oksijen var tabii içinde. Hidrojen de yakıt için veya şey için, etkileşim için. Kullanıyoruz, kozmolojide kullanıyoruz tabii ki. Sonra gıda. Bakın. Gıda türüne bağlıyız. Canlı canlıdan besleniyor. Üreme. Bakın üreme kendi tür, kendi türüne bağlı işte. Üremede kendi türümüze bağlıyız. Başka türlere değil. Ama beslenmede başka türlere bağlıyız. Havada ortaya çıkmış atmosfere bağlıyız. Su, sıvı konusu başka bir sıvı olabilirdi. Ama su oldu. En çok bulunan dünyada su. Başka bir sıvı olamaz mı? Olabilir. Ama onunla başladık. Onunla geliştirdik kendimizi. Hala araştırıyoruz. Suda oksijen bir canlı atomu mu? Eğer canlı atomuysa hidrojen kozmolojinin atomu. Canlıyla kozmolojinin birleşiminden bir su oluşuyor. Bir eser ortaya çıkıyor. Yeni bir varlık ortaya çıkıyor. Ve üremede türümüze bağlıyız. Temel ihtiyaçlarımızla bakın ne kadar bağlıyız birbirimize. Peki bağlılık ne demek? Bağlılık, bu bağlılık demek diğer ilgilerin gelmesi demek işte bakın. İlişkiler, bağımlılık, bakın. Bağlı, etkileşimli, ilişkili halde oluruz. Şu anda bütün birbirimizle olan ilişkilerimizin ana konusu bağlı olmamız. Mikrobiyolojik canlılara bağlıyız, bitkilere bağlıyız. Bedenlenmiş hareketli canlılar birbirimize bağlıyız. Bütün canlılar birbirine bağlıdır. İlke, ekonomi, yani doğa ilkelerini açıklamıştık. Can, canlı varlığını var olmaya çalışır, varlığını korumaya çalışır. Bağlantılıdır. Bir etkileşimdir birbiriyle. Evrimseldir, gelişir, değişir, dönüşür. Evet arkadaşlar, bugünkü daha fazla uzatmayayım, biraz uzattığım gibi konu, bir konuya değindiğim için o konunun daha bu konu konuşacağız. Bu konuyu daha sistemli madde madde çıkaracağım. Şimdilik ilk aklıma gelenleri bu konudaki bakın bağlı olmak, ilişkilerimiz bağlılık üzerine. Burada beyniniz donması lazım arkadaşlar. Bağ ne demek? Bağ kopamamak demek. Kopamadığınızda nasıl geçineceksiniz? Onu yok ederek mi? Kendini yok ederek mi? Kendini bağdan koparmaya çalışıyorsunuz o zaman. İntihar gibi bu, bu bağdan kopmak demektir. Bu bağın önemini anlayan bir birey nasıl davranacaktır? Nasıl davranmalıyız? Bu bağın önemini, değerini anlayan bir insan çevresine nasıl bakar?
Donar. Bu fikri düşündükçe donarsınız. Kilitlenirsiniz. Düşünün. Her insanla bir ip uzandığını düşünün. Her canlıyla bir iple bağlandığınızı düşünün. Öyle bir hayal edin. Size öyle bir film sunmak lazım ki ne içinde olduğumuzu görelim. Bir film düşünün. İlk gördüğünüz canlıya ip atıyorsunuz. Örümcek adam gibi bağlısınız. Ayrılamıyorsunuz. O ip kopsa da zihninizde var. Karşılaşmalar. Gördüğünüzü zihne kaydediliyor. Bağ var. Bitmedi. Var. Oraya bittim, çıktım, gittim, orası bitti. Hayır. Bütün yaşadıklarınız, bağlar hafızanızda, genetiğinizde kayıtlanıyor. Böyle bir sistem. Çok büyük bir sistem. Ama ne? Burada tek bir sözle ne yapıyoruz? Canlının canlıya bağlı olduğunu belirtiyoruz. Canlı kozmolojiyle bağ kuruyor mu? Kuruyor ama nasıl bir bağ kuruyor? Çünkü kozmolojiyi kullanıyoruz. Tuz, şeker. Bak şeker de canlı ürünü. Şeker bir canlı üründür. Tuz bile olabilir. Emin değiliz şu an. Ama şeker canlı ürünü. Canlı atomlarını taşıyor. Evet, biraz önemli anlatmak için ciddi olduk ve çıkış yaptık arkadaşlar. Unutmayacağınızı umuyoruz. Bağlıysanız bağlılığa göre davranmanız gerekiyor. Bunu unutmayarak hareket etmeniz gerekiyor. Biraz ciddi olduk ama konunun önemini anlatmak için bu gerekli. Bağlıyız ve kopamayız. Ve bağlıysanız nasıl davranmanız gerektiğini açık değil mi? Birlikte hareket ederek, doğru hareket ederek. Yanlış olanlar bağı koparmaya çalışanlardır. O bağı istemiyorum, ben bu bağı istemiyorum, koparmak istiyorum diyenlerdir. Onlara kızabilir miyiz? Ancak acıyabiliriz. Yaptığı yanlışları görerek üzülürüz. Biraz gizemli konuştum ama. Yani biraz edebi konuştum arkadaşlar. Olayı bir tiyatral, dram, trajedi gibi sundum. Ama çağımızda yani ya düz sesle bir şey sunuyorsunuz, duymuyor. Ama vurgusunu yaparsanız, hatta hafızada kalmak için, önemini hafızada kalmak için biraz e, biraz edebiyat tarzı, biraz çıkış sunmamız gerekiyor. Ciddi konu önemli olmalı olduğunu. Bakın hala beni sezgisel dinleyen arkadaşlar diyecektir ki saçmalık. Biz bilmiyoruz bunu, bağlıyız. E bağlıyız, ne olmuş yani? Bakın. Haklılar diyelim. Şey yapmayalım ama felsefeye ilgilenenler, felsefede ilerlemek isteyenler bu fikir, bu bilgi tekrar karşınıza çıkacağınızı söyleyebiliriz. Şu anda basit gibi gelebilir. Çünkü bizim felsefede çok yukarı çıktık ve aşağıdaki basit şeyleri yeni görüyoruz. Günlük yaşamda, sezgisel yaşamda basit gibi görünenlerin hangilerinin önemli, hangilerinin daha sonraki konu olduğunu ayırabiliyoruz. Dolayısıyla Bugünkü etkinliğimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Chat'e bakamadım, kusura bakmayın. Alp hangi felsefe? Alp Demirel. Alp Bey hangi felsefe? Hmm. Alp Bey'e bakalım. Şimdi hangi felsefe? Şimdi böyle bir cümle derken tam kaç, yani ben yeni bakıyorum. Felsefeden bahsediyorum. Diyorsun ki Alp Bey hangi felsefe diyorsunuz? Yani bu, bu bir çok basit bir soru oldu. Hangi felsefe? Hangi felsefeyi öğrenmeliyiz? Hangi felsefeyi anlatıyorsunuz? Hangi felsefe önemlidir, iyidir? Hangi felsefe kim ne yapıyor? Bakın soru, yazdığınız yazı çok açık bir yazı. Yani tamam, halk dilinde ben anlıyorum şu anda. Ama biraz mantığa dökelim şu işi. Şu cümleyi tam tamamlasanız daha iyi olur. Siz hangi felsefeden bahsediyorsunuz? Mesela bakın benim, ben onu anlıyorum şu anda. Hangi felsefe? Sizin bahsettiğiniz hangi felsefe? Ama belki başka bir şey kastediyorsunuz. Ben bunu anlıyorum ama hangi felsefe iyidir, hangi felsefe kötüdür, hangi felsefeyi ya da felsefenin daha tanımını yapamıyoruz ve felsefeyi belirlemedik. Felsefe hakkında neler, nasıl tanımlayabiliriz şeklinde. Lütfen cümleyi uzun yazalım. Fakat ben süremi doldurdum. Chat'e bakmadım, geç baktım. Sonraki programda bekliyorum Alp Bey. Yeni sorularınız ve fikirleriniz. Evet arkadaşlar, kısa ve ciddi bir konuda, yani önemsediğim bir konuda yayınımı tamamlayayım. Biraz uzadı. Tahminimden uzadı. Ee, tekrar sizleri bekliyorum. Daha önemli konular, birçok önemli konulara değineceğim. Önemli nedenini ve hangi felsefeye ait olduğunu da söyleyeceğim. Benim felsefemi tanıtmaya devam ediyorum. Benim felsefem açısından bakıldığında ortaya çıkan bilgileri veriyoruz. Ben Özkan Salman. on beş yıldır felsefe konusunda çalışmalarım var. YouTube'da altı aydır sıkı bir yayınlar yapıyorum. Fikirlerimi, bilgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Bugün de bağ konusu, bağlı olmamız, canlının birbirine, insanın birbirine bağlı olmaması. Bu konuları daha geniş anlatacağım. Bu konuların üzerine düşünerek bu üretken bir bilgidir felsefede ve birçok e, bir sorun cevabını verir bize. Onu söyleyeyim. Ve birçok e, bilgi, yeni bilgi oluşturur. Yeni bilgiye doğru ilerlememizi sağlayabilir. E, mercek bilgidir. Bakın, bağlı olmak, canlının bağlı olması, canlının canlıya, canlının kozmolojiye bağlı olması bir mercek bir bilgidir. Ve bunu daha da genişleteceğiz. Bu konuyu araştıracağız. Peki şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. İyi geceler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.